Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber ekranda görmüş olduğunuz gibi fark farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle Minecraft'la karşınızdayım. Minecraft'ta sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin ismini yazıyorum. Minecraft'ta daha önce de yapmıştım, birkaç bölüm atmıştım. Eğlenmiştim. M C diyelim ve yaratıcı modda bir şehir yapacağız. Nasıl olacak bu? Dümdüz dünya açacağız. Yeni dünya oluştur diyelim. Şehir diyelim şuraya. Bu bölümlerin bu arada daha fazla Minecraft videosu için bak demeyi unutuyordum ha. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizler seviliyorsunuz. Şimdi buradan dünya türü dümdüz geçtik. Tek biyom varsayılan dümdüz. Tamam. Başka bir şey yapmaya gerek yok zaten. Ha, hayatta kalma değil. Yaratıcı hileler açık diyelim ve başlatalım. Ne yapacağız? Şehir yapacağız. Bu videolar ne zaman gelir? Kaç gün arayla gelir bilmiyorum. Gün müsait olduğum günlerde direkt atabilirim. Çünkü videoları yaratıcı modda. Oğlum şunları kapatsaydık keşke. Baksana şu canlılara. Bir dakika, bunu bir ayarlayayım çünkü her yerde slime zıplarsa çok kötü olacak. Düzenle deyip simgeyi sıfırla, dünya klasörü, yedek oje, yedek klasörü, dünyayı optimize et. Hmm, tamam o zaman yapacak bir şey yok. Onlar yakında kaybolur. Video kaç dakika süreceğini de hiç bilmiyorum. F C Mobile gibi belli bir süresi yok. O zaman bugün sizlerle ilk olarak ne yapacağımdan bahsedeyim. İlk olarak tabii ki de bir şehirde olmazsa olmaz ilk başta bir yolları yapalım, değil mi? Bunun için şöyle ilk düz taş kullanacağım. Ve de elmas kürek alalım. Kazarak yapacağız çünkü yolu. Ee, şöyle hemen siyah beton. Bir de beyaz betonumuzu çekelim. Beyaz betonumuzu çektikten sonra tamam. Biraz çok ses çıkarıyor yaratıklar. Ayarlar. Müzik ve ses. Bloklar, dost canlılar. Hı. Oh be. Sesiniz kesilsin oğlum. Küreği mi attım ben yanlışlıkla? Evet. Sıkıntı yok. Şuradan bir adet daha elmas kürek çekelim. Zaten yaratır, yaratıcı moddayız.
Ee, bu bölüm, bu videoda yani bir günde iki video da gelebilir. F C Mobile günü gibi çünkü etkinlikleri yapıp yapıp video atmıyorum. O zaman nasıl başlayayım buradan? Şöyle başlayayım. Orada yollar beş, e, beş kare olacak. Siz de izleyerek kendiniz de yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Buradan başlasın. İlk başta biraz kazalım değil mi? Hmm, böyle yerleri kapamamız lazım. Belediye görmesin. Şşş. Aa, nerede? Belediye yok zaten. Hı. Dediğim gibi bu arada böyle videolar için like atmayı unutmayın. İlk bugün sizlerle beraber yolları falan yapacağız. Bakalım nasıl ilerleyecek bu seri. Bu seride bir günde iki video, üç video, dört video, belki beş video, bak hiç abartmıyorum, günde beş video gelebilir. Çünkü boş kaldığım zamanlar bir şeyler yapmak istiyorum. Hem YouTube'a içerik çıkmış olur hem de benim yaptığım güzel şeylerden biri olmuş olur bu. Şöyle takı takı hızlı bir şekilde kıralım. Survivor'da yapayım diyecektim ama Survivor'da malzeme topla, bunları yap, aşırı uzun sürer biliyor musun? Biz şehri yapmayı bile Survivor'da başlasak, e, şehri yapmayı bile en az kaçıncı bölümde bilmiyorum ya. Başlarız hiç bilmiyorum. Malzeme toplamak ayrı bir sıkıntı zaten. Bir de arkadaş şuradan biz seni alalım mı ya? Etrafa zarar veriyoruz ya. Böyle dan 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 hızlı bir şekilde topladıktan sonra şimdi yollar ne renk olur? Siyah, beyaz. Bu arada bir dahaki bölümde ne yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Böyle dan hızlı bir şekilde yapalım. Bazen öyle de geliyor bloklar. Zaten orayı dolduracağız. Sıkıntı yok. Belirli bir aralıkta geliyormuş gibi. Böyle dolduralım şuraları. En orta boş kalacak. Siyah beyaz aralıklı yapacağız çünkü şerit olayı olacak bu bizim. Galiba <laughs> şurayı şerit yapmamız gerekiyordu bizim. Sıkıntı yok. Çok hızlı bir şekilde şöyle kıralım. Burayı böyle yapacağız zaten orayla aynı olması için. Şöyle dandan hızlı bir şekilde yapalım. Dost canlıların sesini kısmamış mıydım ben? Slime'ı dost canlıdan saymıyor mu? Allah Allah. Sağ sol sağ sol hızlı bir şekilde yapacağız. Bakalım şehir nasıl olacak? Güzel mi olacak? Boyutları nasıl olacak? Ne zaman da bitirebiliriz? Çünkü bayağı büyük bir şehir olmasını istiyorum. Bayağı şeyler yapacağım çünkü.
Bir şehirde ilk başta devlet binalarını yapmamız gerek bence. Hastane olur, okul olur, itfaiye, polis merkezi, öyle şeylerin yapılması bence daha iyi olabilir. iki boşluk bırak, bir, iki boşluk bırak, bir, iki, böyle gideceğiz. Bakayım böyle nasıl duracak. Evet, tamam. Bam, iki geç bam, iki geç bam. Böyle koyalım, sonra beyazlarımı koyalım. Direkt giderken koyalım da geri gelmek zor olmasın. iki boşluk bir, iki boşluk bir, iki. Yollar böyle olacak. Siz de bakarak yapabilirsiniz. Zaten çok zor değil. İlerleyen boyutlar zorlaşacak. Zorlaşan boyutlarda benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Buraya geçtikten sonra zaten çok acele etmiyorum. Yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum olduğunca. Burayı da siyaha vurmamız gerekiyor. Bura kaç blok siyah? bir, iki, üç mü? Ee, uzunluğu orayla bir olmadı galiba. iki kalıyordu. Bir saniye. Şu inersem. Evet, bir, iki kalıyor. Orayı bir blok daha büyütebiliriz. Şuralara siyah koymayı unutmuşuz. Onları da giderken koyalım. Tak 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 tak. Şimdi buraya siyah koyduktan sonra bu yolu şöyle bir, biraz daha büyüteceğiz. Bir siyah, iki beyaz. Bir siyah dedikten sonra evet, tamam. Şimdi sıradaki şeye geçelim. Tabii ki de evler yolla böyle bitişik olmaz. En önemli detayı şu an yapıyorum. Pürüzsüz yarım bir yarım taşla şöyle hızlı güzel gözüküyor bu arada. Bu gerçekten güzel görünmesini sağlıyor. Sonradan ara sokak açacağımız zaman bunları kırar ayarlarız. Şimdi şöyle bir yol yapmak istedim. Bu seriye başlamak nereden aklıma geldi derseniz, öyle boş boş oturacağıma dedim. Hem oyun oynayayım, kafamı dağıtayım. Hafta sonları gerçekten canım sıkılıyor. Çoğu kişinin canı sıkılan vardır. Şöyle böyle daha hızlı koyabiliyoruz. Sen gel bakalım. Bunların olayı da, da ne kötü biliyor musun? Koyun kardeş çekil, senin yüzünden koyamadım ya. Şöyle bak.
Bir blok atlayınca üstüne ikili koyuyor ya, bir tık sinir bozuluyor. Aslında acele etmemize gerek yok. Sakin sakin yapabiliriz dediğim gibi. Şöyle bir dönüş mü yapsam bir yerden? Buradan bir yerden dönüş de yapabiliriz aslında, biliyor musun? Şöyle şunu kırıp bir adet dönüş de atabiliriz. Şöyle havadan baktığımızda nasıl gözüküyor? Aga işte bu be. Şöyle bir yapalım mı? Buranın tam ortası kaç? Bura kaç blok? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Çok uzun, tamam, kırktan fazla. Ortalama ortası nereye denk geliyor? Şuraya denk geliyor. Şöyle göz nizamiyle de anlayabiliyormuşuz bunu. Şöyle bir şey olarak ilerletebiliriz gibi biraz geldi. Mesela şuraya alırız siyahları. Anladın mı? Bura orta kaç birim kaldı? bir, iki, üç, dört olmadı. Buraya mı? Şimdi ya oraya ya buraya bir adım. Tam ortası buraya, evet. Dörtlük bir yol olmaz. O yüzden şöyle yapacağız. Buradan böyle açılacak ve bakalım şöyle. Tamam, ay oldu. Bir sıkıntı yok. Tamam. Buraya beyaz koyarsak şöyle beyazla buraya da şöyle bakarsam, evet, buradan böyle bir dönüş. Güzel. Geri küreğimizi elimize alıp şuraya doğru da kazalım. İlk bölümden yolları halletmek istiyorum. Bayağı bir yolları yapmak istiyorum. Çünkü sonradan bize sıkıntı yaratmasın bu ipleri yaptıktan sonra. Biraz da açıkçası video bir tık daha uzun olsun diye ilk bölümden fazla yol yapalım. Bu serinin çok fazla izlenip izlenmemesi benim için çok önemli değil. Çünkü zevke yaptığım bir seri ama F C Mobile öyle değil. Tamam, futbol oy-, oyununu seviyorum. Severek oynuyorum. O yüzden F C Mobile çekiyorum. Ben kendimin de sevdiği oyunlar oynamaya dikkat çekiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde kıralım. Yaratıcı modda çok rahat ya. Time set day çekelim hemen. Gündüz olsun. Sağ sol hızlı bir şekilde yapalım. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Videomuz on birinci dakikasını bulmuş. Aynı şekil buradan şu karşıya da bir yol yapacağız. Uzun mu önemli değil, onu da biraz götürürüz. Ve ilk yollarımızı bitirmiş oluruz böylece. Sonradan zaten evler, boyutlar geldikçe yollar da gelmeye devam eder.
Ortayı boş bırakacağız. Onlar çizgili olacak. Sağ sollu bir şekilde üsttekini kır. Daha karmaşık boyutlarda tabii ki de daha yavaş yapacağım. Sizin de görüp yapmanız için. Bam bam. Bu kanalda F C Mobile'den sonra farklı biraz daha oyun videosu olmasını istiyorum. Oyun oynamayı seven biriyim. Daha çok oyun oynuyorum gün içinde böylece. Bence arada boşluk bırakarak yaptığımıza devam edelim. İki boşluk. Bir boşluk, iki, bir boşluk, iki mantığı güzel. Güzel güzel. Yollar güzel oluyor, beğendim. Baktım tasarım nasıl olacak diye hiç denemedim. Böyle uzaktan iyi duruyordu. Bir deneyeyim dedim. Güzel oldu. Yani yol yapıyoruz. Yol yapmanın çok bir zor yanı yok. Şöyle iki kıracağız. Ama bu yol devam eder. Kırmayalım. Lütfen şuradan bir dönüş falan olur. Şuna bağlanır. Olabilir ya. Şu hızlı bir şekilde siyahları koyarak gidelim. Dan dan. What? Sokak lambaları da tabii koymamız gerekecek. Sokaklarımızın aydınlanması için. Sokak lambası tasarımlarına da bakarız. Tabii onlar hep ilerleyen bölümlerdeki aşamalar ya. Şu an yollarımızı yapıyoruz. Belki günde bundan iki video gelecek. Belki üç video gelecek. Bakalım. Şöyle bir uçalım bakalım. Evet bak işte. Baksana şu güzelliğe aga. Aynı şekil buradan da şöyle bir yol çekeriz. Bu dörtlü bir kare mi yapsak? Biraz da yollar uzun olabilir aslında. Evet, daha yollar uzun olabilir. Şimdilik şöyle bir şey yaptık. Bence hiç fena olmadı. O zaman ne yapalım? İlk videomuzun böyle sonuna gelelim. Daha fazla Minecraft şehir yapma videoları için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bye bye.